25 Nisan 2023 Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yarın çarşamba günü 5 eyalette toplu taşımada grev var. Baden-Württemberg, Kuzey Ren-Vestfalya, Bavyera, Schleswig-Holstein ve Aşağı Saksonya eyaletleri greve katılıyor. Toplu taşıma seferleri buralarda aksayacak. Sendika aylık en az 550 avro zam istiyor. Kamu çalışanları zam konusunda anlaştılar. Maaşlara ilk etapta 200'er avro, sonra %5,5 zam gelecek ancak enflasyon %7,4. Sol Parti bunun işçiler için gelir kaybı olduğunu açıkladı. Alman Ekonomi Araştırmaları Enstitüsü ise artışları yetersiz bulan kurumlardan. Sadece Verdi bu oranı savundu. Başkan Wernicke tarihteki en büyük ücret artışı dedi ama enflasyon da tarihteki en yüksek enflasyonlardan biri. Verdi Başkanı senede 200 bin avroya yakın maaş alıyor. Haliyle yaptığı anlaşmayı savunacak. Bu toplu sözleşme itfaiyecilerden hemşirelere kadar tüm kamu çalışanlarını kapsıyordu. Yani grevde ısrar etselerdi çok daha yüksek bir zam alabilirlerdi. Sol Parti en düşük emekli maaşının en az 1200 avro olması gerektiğini savundu. Yardım alan emeklilerin sayısı %12 arttı bu sene. Almanya'da yaşamaya devam ederseniz yine yardımlar var ama diyelim emekli oldunuz ve Türkiye'ye yerleştiniz. Bu sefer yardım alamıyorsunuz. Üstüne bir de vergi ödüyorsunuz. Hiçbir şeyi vergiden düşemiyorsunuz. Senelik 10.000 avroluk bir sabit gider istisnası tanıyorlar. Gerisinden vergi alıyorlar. CDU da emeklilik yaşının 70'e yükseltilmesini istiyor. Bu yeterince tepki çekmedi. Bu işler böyledir. Siyasetçiler yaparlar. Önce biri açıklar. Bakarlar halk sessiz. Hakikaten hayata geçirmeye çalışırlar. Büyük tepki gelirse geri çekerler. Koalisyonda büyük sıkıntı var. Yeşiller Partili Ekonomi ve İklim Bakanı Habeck ısıtma sistemlerini komple değiştirmek istiyor. Bu arada bu tam anlaşılamadı. Bakan doğal gazı ve mazotu evlerde yasaklayalım kararını hükümete kabul ettirdi. Yani yasa çıkarsa 1 Ocak'tan itibaren %65 yenilenebilir olacak. Zaman içinde tüm sistemler değişecek. Yenilenebilir rüzgar ve güneş enerjisi gibi alternatif kaynaklar. Bunlardan elde edilen elektrikle ısınacağız. Doğal gazla değil. Bu yüzden de doğal gaz kazanı yerine ısı pompası kullanmak gerekecek. Yani tüm sistemler değişecek. Masrafları vatandaş ödeyecek, devlet destek verecek. Kabul edilen bu. Ancak FDP kongresinde 600 parti üyesi bu karara karşı çıktı. Parti lideri Lindner de tasarının mevcut haliyle meclisten geçmesine izin vermeyeceklerini söyledi. O zaman Bakanlar Kurulu'nda neden kabul ettiniz diye soran biri çıkar mı bilmiyorum. Isıtma sektörü de alarmda. 60 bine yakın tesisatçı açığı var. Almanya'da herkes kendisi yapıyor. Türkçe'de insan kendi kendinin doktoru olacak diye bir söz vardır. Almanya'da bu insan kendi kendinin tesisatçısı olacak diye kullanılabilir. Çünkü tesisatçı bulmak doktor bulmaktan daha zor. Gerçi doktor bulmak da çok zor ama tesisatçıyı bulmak daha zor. Geçenlerde Ben lambayı bozdum. Hiç de anlamam bu işlerden. Bizim Offenbach'ta bir elektrikçiyi aradım. Alman. Dedim lamba bozuldu. E dedi yap. Yapamıyorum dedim. Yenisini al dedi. Dedim sen gel yapıver. Gelemem dedi. Niye dedim? Bir lamba için gelmem dedi. Şirketlere falan gidiyormuş. Yani para bile konuşmadı adam. Bir lamba için gelemem dedi. Bekliyorum şimdi diğer lambalar da bozulursa belki komple yapmaya gelebilir. Lindner, Markus Söder'i de eleştirdi. Sabaha başka, akşama başka konuşuyor dedi. Merz'in çok daha ciddi bir siyasetçi olduğunu savundu. Merz de CDU'yu bu aşırı sağcı çizgiye getiren isim. 2025'te seçim var. Başbakan adayı olursa işimiz zor. Söder'le çekişiyor. İkisinden biri olacak gibi görünüyor. Ancak anketlerde Markus Söder önde. Geçen seçimlerde de öndeydi. CDU inat etti gitti. Armin Laschet'i gösterdi. Kaybetti. Ben bazen düşünüyorum, savaşta enerji kriziydi tahmin ettiler de acaba kasten mi seçimlere yüklenmediler? Çünkü bu dönemi hazırlayan Rusya ile o anlaşmaları imzalayan CDU yönetimiydi. Bu arada anketlerde ırkçı parti AfD'nin hızlı bir yükselişi var. İNSA anketine göre Yeşilleri geride bıraktı, %16'ya çıktı. Bild yaptırdı bunu. Ve Almanya'da en az 6 kişiden birinin aşırı sağcı, ırkçı faşist potansiyel taşıdığını görüyoruz. Mesela markette sırada bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ırkçı. Otobüse biniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ırkçı. Polisler arasında bunların oranı çok daha yüksek. Sonra niye polis şiddeti oluyor? Bu yüzden oluyor. Almanya'da AfD üyesi olursanız başınız derde girer. İş yerinde sizi takip ederler. Eşiniz dostunuz mesafe koyar. Yani AfD'li olmak kötü bir şeydir. Bu nötr olursa, yani ne iyi ne kötü olursa %16 olur, %36. Bu iyi olursa, yani Nazi döneminde olduğu gibi parti üyesi olanlara ayrıcalık tanınırsa olur %66. Bu yüzden bu tehlikeyi hiç göz ardı etmemek lazım. Biz etkili yerlere geldikçe bunlarla baş ederiz. Bu da her yerde birbirimizi desteklemekle olur. Fransa'da emeklilik yaşı kesin olarak 62'den 64'e yükseldi. 1 Eylül'de yürürlüğe girecek. Çalışma Bakanı artık geçti, başka konulara odaklanalım dedi ama halk mücadeleyi bırakmamakta kararlı. Cumhurbaşkanı ve bakanlar tepkiler nedeniyle sokağa bile çıkamıyor. Avusturya'da tüm salgın kısıtlamaları 1 Mayıs'ta kaldırılacak. Zaten bir hastanelerde maske kalmıştı, o da kalkacak. Ücretsiz testlerde sadece belirti gösterenler için ücretsiz olmaya devam edecek. Başbakan kalktı Afrika'ya gitti bu arada. Afrika birden Batı'nın ilgi odağı oldu. Çünkü Rusya'ya alternatif enerji kaynakları arıyoruz. Belçika'da sosyal konutta oturan bir Türk vatandaşının Türkiye'de 16 dairesi olduğu ortaya çıktı. Hürriyet'ten Hüseyin Gül'ün haberine göre vatandaş oturduğu daireden de çıkarıldı. Bu şekilde 339 kişiye ceza kesilmiş. Bilgi transferi anlaşmasıyla finansal bilgiler, banka hesaplarına dair bilgiler zaten otomatik olarak veriliyor. Ayrıca farklı yöntemlerle başka kayıtları da öğrenmek mümkün olabiliyor. Bir aralar Almanya'da bir milletvekili vardı. Adresinizi Türkiye'de gösterirseniz bir şey olmaz diyordu. Sonra iktidar partisinden istifa etti. Şimdi en çok o eleştiriyor. En son Ergenekon Balyoz kumpaslarını savunuyordu. Yani bir bakmışsınız arkadaşlar, en güvendiğiniz kişi Cemal Süreya şiirindeki gibi karşı tarafın şahidi olmuş. Kaderinizle baş başa kalırsınız. O yüzden her zaman söylediğim gibi kısa vadede yalan beyan, yanlış beyan, vergi kaçırma vesaire faydalı gibi görünebilir. Ama orta ve uzun vadede kesinlikle kaybeden siz olursunuz. Bu yüzden hep dürüst beyan yapmakta fayda var. 16 tane evin var. Hala daha sosyal konut peşindesin. O da ayrı bir mesele. Belki bir gün onu da konuşuruz. İsviçre İşverenler Birliği vasıflı işçi açığına çözüm olarak daha uzun çalışma saatleri önerdi. Gerçekten müthiş bir fikir. Hayret, bu daha önce nasıl kimsenin aklına gelmedi. CDU da emeklilik yaşını yükseltelim diyor Almanya'da. Yalnız bunu hep patronlar öneriyor. Onların çalışma şartları işçilerden oldukça farklı. Yapay zeka hızla yayılmaya ve tartışılmaya devam ediyor. Küresel dev şirketler art arda bu sektöre girmeye, yeni ürünler çıkarmaya başladılar. Avrupa Birliği de gitti, 108 sayfalık kanun tasarısı hazırladı. Avrupa'nın sonunu bu getirecek. En iyi zaman aslında en kötü zamanların başlangıcıdır. Anket yapsanız çoğunluk Osmanlı'nın en başarılı padişahı Kanuni der ama bence Fatih'tir. Fatih kurumsallaştırmayı başarmıştır. O güne kadar birçok sorun yaşanan imparatorluğa bir standart geliştirmiştir. Kanuni biraz da tok gözlülükten coğrafi keşifler treninin kaçırıldığı dönemdir. Hatta Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'ya atfedilen bir anekdot var. Sokullu, sultanım diyor, kafirler yeni yerler keşfediyor. Oraları da topraklarına katıyor. Sultan da be adam diyor, Tuna Nehri'nden Arap çöllerine kadar her yer zaten bizim. Hala gözün doymaz mı? İşte yeni dönemde bu teknolojik ilerlemenin gözü doymuyor. Kimse de durmuyor. Hızlı hareket etmek lazım. Normalde Almanya'nın şu anda ne kadar yapay zeka uzmanı varsa ülkeye davet etmesi gerekirken emekliliği 70 yaşına çıkaralım, böylelikle göçmen almayalım gibi muhteşem bir planla ortaya çıkıyor. Sonra yapay zekayı nasıl kontrol ederiz diye 108 sayfa kanun hazırlıyorlar. Böyle bir şey zaten mümkün değil. İnsan bu gidişatı görünce üzülüyor. Çünkü dünya gerçekten bambaşka bir boyuta çıktı. Biz geri kaldık. Hem Almanya hem Türkiye konunun uzağında kaldı. Sonra yakalaması mümkün olmazsa üzülürüz. Mesela İstanbul'un fethinde bağnaz olan taraf Bizans'tı. Bizanslılar melekler şehri koruyor diyorlardı. Sonra Endonezya'da bir yanardağ patladı. Avrupa'ya kadar bulutlar geldi. Güneşin önü kapanınca ışık gözleri yanılttı. Bunlar dediler ki melekler şehri terk etti. Moralleri bozuldu. Orta Çağ'da Hristiyanlığın en bağnaz çağı yaşanıyordu. Kilise Avrupa'da cennetten arsa satıyordu. Köy köy dolaşıp cennete gitmek istiyorsan şu kadar vereceksin diyen papazlar vardı. Azizlere komşu olmak istiyorsan biraz daha ateşlemen gerekiyordu. Şimdi komik geliyor ama o zaman gerçekten öyleydi. Cennet hemen garanti de değildi. Para Vatikan'ın kasasına girdikten sonra yolda çalınır, köyleri dolaşanlar alır kaçar, o bizi ilgilendirmiyor diyorlardı. Avrupa'nın hakimi Vatikan'dır dediler. Papalık bu iddiayı 1. Konstantin'in verdiği bir belgeye dayandırdı. Sonra bu belgenin de sahte olduğu ortaya çıktı. Papalık kendi kendine sahte belge bile düzenlemişti. Yüzyıllarca insanları bu şekilde kandırdılar.
Yapay zekadan buralara geldik. Ama bu konu gerçekten çok önemli. İki şey yapmak gerekiyor. Birincisi, herkes işini gücünü bu yeni sisteme nasıl entegre eder, uyarlar, buna kafa yormalı. İkincisi de siyasetçileri zorlamalıyız. Bu sistemleri ülkelerimizde ayak uydurmalı. En son bir araştırma var Stanford Üniversitesi'nde. Yapay zeka uzmanlarının 1/3'ünden fazlası bu teknoloji nükleer felaket boyutunda bir yıkıma sebep olabilir diyor. Kitlesel bir yıkım. Tüm kutsal kitaplarda geçer. Sümer mitolojisinde yine Nuh tufanına benzer bir felaket anlatılır. Mayalarda vardır. Yine büyük seller yaşandığı anlatılır. Eski Mısırlılar bu felaketlerden pek bahsetmezler. Çünkü Mısır'da hieroglif yazıya büyük güç atfedilirdi. Bir şey yazarlarsa bunun gerçekten olacağına inanırlardı. Ama dünya tarihi sonuçta felaketler, savaşlar tarihi. İnsan bunlardan ders almıyor. Açgözlü bir şekilde hep kendinde olmayanı istemeye devam ediyor. Dionysos, Kral Midas'a bir dilek dileme hakkı vermişti. O da açgözlülük yaptı. Dokunduğum her şey altın olsun dedi. Dileği kabul edildi. Bir süre çok mutlu yaşadı. Dokunduğu her şeyi altına çeviriyordu. Ama karnı acıkınca eline aldığı ekmek altına dönüştü. Kızının elini tuttu, kızı altına dönüştü. Ben ne yaptım dedi. Af diledi. Sonra Sarp çayında arınmasına izin verildi de kurtuldu. Bugün Türkiye'de olan Sarp çayında. Bu yüzden altın olduğuna inanırlar. Ama bu bir efsanedir. Dokunduğunuz hiçbir şey altın olmaz. Birinin kalbine gerçekten dokunabilirseniz o başka. Cummings'in şiirindeki gibi. Bilmiyorum da insan. Nedir bu sende olan? Bu kapıyan ve açan, yalnız anlıyor içimde bir şey. Gözlerinin sesini güllerden derin olan. Kimsenin yok, yağmurun bile böyle küçük elleri. Hoşça kalın.